Değerli izleyiciler, yeniden merhaba. Medya Adam YouTube kanalı, Manşet yirmi üç YouTube kanalı sizler için kitap fuarını gezmeye, dolaşmaya, söyleşiler yapmaya devam etmek üzere buraya. Buyurun efendim. Şimdi yine her programda olduğu gibi içeriye girdik, önceden baktık. Muhteşem bir kalabalık, inanılmaz bir yoğunluk, tamamı ailelerimiz ve çocuklarımızdan oluşuyor. Keyifli röportajlar yapar mıyız? Cemil Hocam görüşürüz. Keyifli röportajlar yapar mıyız? Vallahi yaparız. Güzel görüntüler alır mıyız? Elbette ki alırız. Keyifli bir program izlemenizi sağlayacak her şeyi bu kitap fuarında, bu programın içerisine dahil eder miyiz? Ederiz. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız başlıyoruz. Evet değerli izleyiciler, kitap fuarımızın sekizinci günündeyiz. Yine inanılmaz bir kalabalık, yoğun bir ilgi ve Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın İdris Alan burada. Sayın Başkanım, öncelikle ziyaretinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Kalabalığı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ben e, sözlerime başlamadan önce senin gibi kıymetli bir dostumu kitap fuarında gördüğümden dolayı duymuş olduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Sen benim için çok önemli, çok kıymetli, çok özel bir kardeşimsin Zülfücüğüm.
Siz de öylesiniz.
Evet, bugün Elazığ Belediyesi tarafından sekizincisi düzenlenen kitap fuarına geldik. E, Elazığ kadim tarihi olan bir şehir, dört bin yıllık tarihi olan bir şehir. Yani ilimizde çok değerli şahsiyetleri, ilim adamlarını, bilim adamlarını, edebiyatçılarımızı yetiştirmiş bir şehrin temsilcileriyiz. Aynı zamanda dinimizde ilk gelen vahiy oku, seni yaratan Rabbin adına oku olan bir medeniyetin de temsilcileriyiz. O yüzden e, okumak bizim için çok çok önemli, çok çok kıymetli. E, bugün de burayı gezdiğimiz zaman, gezdiğimiz süre içerisinde bu kadar yoğun bir katılımı gördüğümüzden dolayı da odam ve şahsım adına gerçekten de büyük bir memnuniyet duydum. Ben Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğlu'na bu fuar alanını çok kısa bir süre içerisinde bitirdiğinden dolayı ve Elazığ'a böyle bir katma değer kazandırdığından dolayı ben odam ve şahsım adına Sayın Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğlu Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Dolu dolu geçiyor şu an. Katılım çok güzel. Birbirinden değerli, birbirinden kıymetli Elazığlı hemşerilerimiz, Elazığlı yazarlarımızla birlikte bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyorum. Ne güzel, umarım bu tür fuar, fuarlar daha çok olur. Biz zaten iş dünyası olarak, Ticaret ve Sanayi Odası olarak her zaman Elazığ Belediye'mizin yanındayız. Düzenlenecek olan her fuarda da biz kendileriyle beraberiz. Güzel bir uyum sağlamışız, güzel bir birliktelik sağlamışız. E ne güzel işte hafta sonu Elazığlı hemşerilerimiz ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla buraya gelmişler. Kitap alıyorlar, geziyorlar.
Umarım Elazığ fuara doyar diye düşünüyorum yani.
İnşallah. Sayın Başkanım, oda olarak da aslında kültürel faaliyetlere, sanatsal faaliyetlere elinizden geldiğince destek oluyorsunuz. Ee, ve burada size yoğun bir ilgi olduğunu da gördük. Bu, bu nasıl bir duygu?
E şimdi Zülfü Bey, bu fuarların olması için Ticaret ve Sanayi Odası'nda Elazığ Belediyesi'nin ortak hareket etmesi gerekiyor. E, e, şimdiye kadar e, biz fuar açamamamızın sebebi bir pandemi dönemi devreye girdi. Akabinde bir deprem oldu. Allah'a şükürler olsun. Rabbim bir daha bir hastalık falan, bir deprem falan da göstermesin. Dikkat ederseniz böyle ayda bir fuar düzenliyoruz. Ayda bir böyle birbirinden değerli, birbirinden kıymetli fuarlarla ilgili bir araya geliyoruz. E, bu da bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Biz Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası olarak yap, yapılacak, düzenlenecek her türlü fuarın, her türlü organizasyonun yanında olacağımızı burada sizin aracılığınızla tüm Elazığ'a ifade etmek istiyorum. Ben tekrar Sayın Elazığ Belediye Başkanımıza bu tür organizasyonda hem maddi hem manevi destek verdiğinden dolayı ben kendilerine teşekkür ediyorum.
Diğer sorumu cevaplamadınız başkanım.
Neydi o?
<laughs> Ya şimdi biz sizinle röportaj yapmak için sizi bulduk.
Evet.
Ee, çok yoğun bir ilgi var sizde de. Hem yazarlarımızdan hem vatandaşlarımızdan. Bu nasıl bir duygu?
Şimdi Zülfü Bey, yani e, nasıl ben biraz önce Elazığ'ımızın kadim bir tarihi olduğunu ifade ettim. Yani dört bin yıllık bir tarihi olan kadim bir şehrin temsilcisiyiz. Bu şehrimizde birbirinden değerli edebiyatçı, efendime söyleyeyim ilim adamı, bilim adamı ülkemize hizmet etmiş, birbirinden değerli kıymetli insanlar yetiştirmiş bir ülkenin temsilcileriyiz. Neticede ben de Elazığ'da yani ilkokulu, ortaokulu, liseyi Elazığ'da okumuş, her kesime hitap eden, her kesimle görüşen, e, fakiriyle, fukarasıyla, zenginiyle, ağasıyla, beyiyle, paşasıyla e, gönlünü açmış, onlara koşmuş. Yani cenazelerine, taziyelerine, düğünlerine gitmiş bir insanım. E, onlar da bizi seviyorlar sağ olsunlar, Allah eksikliklerini vermesin. Ondan dolayıdır bu teveccüh. Bunun altında başka bir şey aramaz Zülfü Bey.
Evet.
Olur mu değerli kardeşim?
Estağfurullah. Ben olumlu anlamda söyledim. Yani gerçekten
Mutlaka yok, ben sen sen çok ciddi bir siyasetçisin, sen boşu boşuna sormasın.
al.
O konuyla ilgili neticede Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanıyız. dokuz bin tane üyemiz var. Yani üç günde bir, dört günde de bir olsa televizyona çıkıyoruz. Sosyal medyada, basında açıklamalarda bulunuyoruz. O yüzden de bizi tanıyorlar. Tanıdıklarından dolayı da bizi seviyorlar, bize inanıyorlar, güveniyorlar. Bizim doğru dürüst olduğumuza.
Tamam işte ben bu mutluluğunuzu öğrenmek için sordum.
Eyvallah. Sır burada. <laughs> Sır burada Zülfü Bey.
Tamam. Ee, Sayın Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bütün standları ziyaret edeceksiniz, gezeceksiniz.
Evet, standları geziyoruz.
Peki.
Beni tekrar kabul ettiğinizden dolayı ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Şeref duyduk.
Tekrar Şahin e, Şerifoğlu Beyefendi'ye teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Efendim merhabalar, biz delikanlıyla röportaj yapmak istiyoruz.
Aynen.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Çok kalabalık kitap fuarı, çok güzel. Yüz binlerce kitap var. Sevdin mi fuarı?
Güzel.
Bu kadar mı? Güzel.
Ya, güzel. Bence güzel kitaplar var.
Kitap aldın mı?
Aldım.
Kaç tane aldın?
Dört beş.
Bir bakalım kitaplara. Annesi. Evet, çocuklarımız her programda söylüyorum, ifade ediyorum. Genellikle bu yaşlarda aksiyon, macera değil mi? Bu tarz kitapları seviyorlar. Macera peşinde. Vay, matematik dahisi. Seviyor musun matematiği?
Aynen.
Anahtar, gizemli malikane, yok, gizemli makine ve Yunus polis. Çok güzel. Okuyacaksın bunların hepsini.
Okuyacağım tabii.
İnsanların kitap fuarına gelmelerini tavsiye ediyor musun?
Aynen.
Gelsinler mi? Ama sen hiç konuşmuyorsun.
Gelsinler yani.
Gelsinler ya. Tamam, hadi bakalım, görüşürüz. Biraz değerlendirir misiniz? Çok yoğun bir kalabalık var. Çocuğunuzla ailece gelmişsiniz. Görmek istediğimiz manzara da bu zaten.
Evet, bu, bu ikinci gelişimiz.
Evet.
Çocuk kitap okumayı seviyor.
Maşallah.
Evet.
Siz seviyor musunuz?
Ben de seviyorum, evet.
Alacak mısınız kendinize kitap?
Ya ben şeyi almayı düşünüyorum. Ee, neydi ismi?
Yani sonuçta bir tarzınız var, kitap tarzınız.
Ahmet Günbay Yıldız'ın Gurbeti Ben Yaşadım. Onu almaya düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
Bakalım.
Ee, çok yoğun bir kalabalık var. Ne düşünüyorsunuz bu fuar Elazığ'a ne kazandırıyor bizlere?
Var ya. Ya bu tabii Elazığ'ın eğitim seviyesi Türkiye'de ilk sıraların başında geldiğini söyle, söyleniyor. Bu da demek ki çok okuyor.
Okuyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. İyi alışverişler.
Eyvallah.
Sağ olun.
Evet.
Hangi kitabı almayı düşünüyorsun? Kararını verdin mi yoksa hala kararsız mısın?
Şu an kararsızım.
Ha?
Hatta e, evimde fazla kitap olduğu için kitap almıyorum.
Vay.
Evimde şöyle büyük bir tane dolap şey kitap var.
Havaya bak. Süper. Okudun mu hepsini yoksa?
E, daha değil, birçoğunu okumadım. Onları okuduktan sonra gelip alacağım.
Beğendin mi peki kitap fuarını?
E, beğendim, almak istiyorum ama fazla kitap olduğu için alamıyorum. Bizim evimizde.
O zaman önce evdekileri okuyup bitireceğiz, doğru mu?
Evet, ondan sonra alacağım.
Hadi bakalım, iyi alışverişler. Kitap aldın mı?
Ee, o, orada.
Bakabilir miyiz?
Vahşi hayvanlar. Seviyor musun doğayı, tabiatı, hayvanları?
Evet.
Boyama kitabı mı bu?
Hayır, gözlüğü takıyorsun, şey oluyor.
Aa, üç boyutlu mu oluyor?
Evet. Böyle yukarıya çıkıyor.
Süper. Yukarıya çıkıyor. Beğendin mi kitap fuarını?
Evet.
Başka kitap almayı düşünüyor musun?
Bu daha güzel. Çok güzel bu.
Bu yeterli mi?
Evet.
Yeterli diyor. Gel babası gel. Gel babayla da konuşalım. Başka kitap alacak mısın diyorum. Bu yeterli diyor.
Aa, geziyoruz, bakıyoruz da güzel bir şey. İkinci sınıfta.
Maşallah.
Ha, buna göre görürüz, bulduğumuzda alıyoruz zaten.
Görmek istediğimiz tablo bu.
Evet.
İnsanların, vatandaşlarımızın aileleriyle, çocuklarıyla buraya gelmesi. Siz de bunu yapmışsınız birçok aile gibi.
Aynen. Aynen. Gezip görelim dedik.
Çok da kalabalık yoğunluk da var.
Güzel, şehrimiz için güzel bir şey.
Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Valla şehrimiz için güzel bir şey. Fuar e, bize çocukları aldık dedik bir gezelim bakalım. Uygun olan kitapları da yani çocuğumuzun hani ikinci sınıf ona göre de kitapları alıp okusun da <laughs> bakalım da ne yapacaksın.
Hadi bakalım. İyi alışverişler diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Görüşürüz. Öyle el sallamakla olmuyor. Hangi kitapları aldığını bize söyle.
Sahilde Gizemli Evi aldım. Çok güzel bir kitap, tavsiye edilecek bence.
Ben de alayım mı yani? Ben de mi okuyayım bundan?
Bence abi okuyun. Çok güzele benziyor.
Kaç, kaç yaş bu? Kaç yaş için bu kitap?
Bence abi dördüncü sınıflara özel on on bir falan olabilir.
Sence ben dördüncü sınıf gibi mi duruyorum?
Yok abi.
<laughs> Beğendin mi kitap fuarını?
Evet, çok beğendim abi.
Bak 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 efendim. İşte bu. Kitap fuarını e, dolmayla, zeytinyağlı dolmayla desteklemek de lazım. Timaş Yayın Grubu. Efendim çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz. Bizi burada hiçbir zaman yalnız bırakmadığınız için hafta boyunca biz teşekkür ederiz.
Çok yoğun bir ilgi var standımızda. Ne demek? Geldiğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Ee, çok yoğun bir ilgi var standımızda. Biraz kitap çeşitliliğimizden bahseder misiniz?
Yayınımız iyi bir yayın olduğu için yoğun bir talep var. Çünkü çocuk grubumuz ve genç grubumuz gerçekten çok iyi. Çocuklarımıza yararlı kitap getirmeye çalışıyoruz burada. İyi yayınlar getirmeye çalışıyoruz. Çocuklarımız da sağ olsun halkımızla beraber talepleri yüksek fuarımıza.
Peki iyi satışlar diliyoruz.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Değerli izleyiciler, kitaplar elbette ki çok güzel ama ben dolmaya bayıldım.
Kolay gelsin.
Harika. Yemek ister misin? Abi helal etmedin mi, boğazımda kaldı. Çok güzel kitaplar almışsın. İsmini söyle bana.
Evet. Büyük dostum.
Hayır, senin ismini söyle.
Yani Kerem.
<laughs> Kerem. Büyük dostum.
Sev güzel bir kitap.
Güzel. Muhammed Ali tüm zamanların en iyisi.
Yani en sevdiğim sporculardan.
Ben de çok seviyorum.
Ben de.
Ben de çok seviyorum.
Bunu yeni aldım. Levent sevdiğim için Okan'ı.
Kitap okumayı tabii ki seviyorsun.
Evet.
Başka kitap almayı düşünüyor musun?
Evet.
Çok kalabalık. Bak binlerce insan var. Ee, kitap fuarı nasıl sence?
Çok güzel.
Bu kadar mı? Konuş, konuş biraz.
Yeni yeni kitap yeni, yani yeni yeni kitaplar öğreniyorum, alıyorum.
İşte bu. Süper. Harika. Başarılar diliyorum. İyi okumalar.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kitapları biz röportaj yaptığımız çocukların kitaplarını biz alıyoruz.
Hı, yok.
Olur mu? Ne demek yok?
Hayır.
Bana hediye etmek istemiyor.
Hayır.
Benim bir tanesi benim olsun.
<laughs>
Olmaz mı?
Olmaz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Sağ olun. Evet değerli izleyiciler, kameraman arkadaşım sık sık size zaten buradaki yoğunluğu, buradaki kalabalığı gösteriyor. Ben de çocuklarımızla, ailelerimizle, standlarımızla ve tabii ki yazarlarımızla sizler için konuşmaya, söyleşi yapmaya devam edeceğim. Efendim, sık sık yer değiştirmeye çalışıyorum. Şu anda Can yayınlarındayım. Vatandaşımızla, misafirlerimizle içeriden röportaj yapmayı deneyeceğiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ediyorum.
Çok yoğun bir kalabalık var. Çocuklarınızla gelmişsiniz.
Evet, çok keyifli bir gün. Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Hatta içeriden girdiğim gibi muazzam bir kitap kokusu vardı. Çok keyifli yani. Daha başlangıçta bunu hissettik. Çok hoş, güzel bir fuar olmuş. Devamında her zaman için diliyoruz. Daha güzel, daha kaliteli yazarlarımızı da burada gerçekten birebir görmek, imza almak çok keyifliydi bizim için. Ve ben bütün paramı <laughs> kitaplara yatırdım. Sayın Belediye Başkanımızdan kupon <laughs> rica ediyorum diyormuşum. Biz kuponlara yetişemedik çünkü. Bize de kupon gönderirse çok mutlu oluruz. Daha fazla kitap almak istiyoruz çünkü.
Efendim e, Elazığ Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları birazdan buraya gelecek aslında. E, hanımefendinin parası bitmiş. Öyle dediniz ama.
Yatırdım dedim birçoğunu da az bir şey kaldı.
Tamam. E, eve gidecek yol parası bile kalmamış. E, ve Şahin Başkanımızdan kupon mu?
Evet, kupon talep ediyorum daha fazla kitap alabilmek için. Kitapları çok seviyorum çünkü kendi evimde de küçük bir kitaplığım mevcut. Yani elimde olsa bütün e, reyonlardan kitap almayı çok istiyorum gerçekten. Çok keyifli kitaplar.
Kitapları bu kadar seviyor olmanız çok güzel bir şey.
Gerçekten çok seviyorum. Bunu çocuklarıma da aşılamaya çalışıyorum. Ciddi anlamda kitapların çok büyük bir getirisi oldu kendi hayatım açısından. Bugün rahat bir şekilde kendimi ifade edebiliyorsam, akıcı bir Türkçem varsa ve birçok e, konuda e, çok bilgi sahibiysem bunu kesinlikle kitaplara borçluyum. Ama şey böyle, ben zamanda keyif alarak okudum. Onlar bana bu şekilde geri dönüşüm yaptılar. Çok keyifli benim için. Umarım çocuklarıma da nasip olur bu güzellik.
Yani sizin gibi bir anneleri varsa çocuklarınıza da muhtemelen nasip olacaktır. Şahin Başkanımız da bizi izlediği zaman size kupon gönderecektir.
Umarım, evet, ben inanıyorum göndereceğine. Buna şüphem yok yani.
Evet. Gazı, ver, gazı verdik nasılsa.
Aynen. Elazığ adına gerçekten çok güzel bir değer. Şahsen ben bir Bingöllü olarak kendisini yakinen takip ediyorum ve başarının da devamını diliyorum yani. Böyle bir fuar bile benim için yeterli.
Siz anlamadım. Şimdi siz fuarın tamamını mı istiyorsunuz kuponlar?
Yani ol- olabilirse onu da isti- istiyorum diyebilirim yani. Hepsinden kitap alıp çıkmak istiyorum buradan.
Talep, talep oldukça büyüdü. Çıtayı yükselttiniz.
Daha fazla devam edersek daha fazla büyüyebilir. O yüzden ben gideyim ufak.
İyi alışverişler.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi günler. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, Can yayınlarındayız. Sık sık da buraya uğruyoruz. Elazığ'ımızın markası, bu alandaki en büyük markası ve bize de iyi bakıyorlar aslında. Biz her gün geliyoruz, çayımızı kahvemizi de bize ikram ediyorlar.
Afiyet.
Çok yoğun bir kalabalık var. Bu sizi mutlu ediyor mu?
Ya tabii ki yani netice itibariyle buradaki ana e, kullanılan şey kitap. İnsanların da tabii mutlaka böyle kitaba önem göstermesi, kitabı böyle cazip görüp albenisi olan bir şey gibi görüp dolayısıyla bununla alakalı ilgi göstermesi bizim için tabii ki çok sevindirici. Hem bizimle birlikte şehir için de çok sevindirici bir şey bu.
Yarın son gün artık
Doğru, yarın son gün zaten yaklaşık bir hafta itibariyle çok yoğun geçti. Ee, insanlar tabii ki muhakkak ziyaret etmeye çalıştı. Hatta bir takım insanlar belki birden fazla e, burayı ziyaret etme imkanı buldu. Bence e, bu, bu tarz etkinlikler için tabii bu süre yeterli bir süre aslında. E, ama genel itibariyle e, az önce de söyledi, siz de söylediniz, yoğun bir kalabalık vardı. Ciddi manada fuar bence e, amacına ulaşmış gibi görünüyor.
amacına ulaştı gibi. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olunuz, teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Efendim, sık sık dile getiriyorum. Aileler burada. Bizi en çok mutlu eden a, tablo, resim aslında bu. Ailelerimiz çocuklarıyla beraber buraya geliyorlar. Yoğun kalabalığı zaten görüyorsunuz. Görmeye de devam etmenizi sağlayacağız. Şimdi bu yakışıklı arkadaşımızın ismini soralım.
Melikşah benim ismim.
Efendim?
İsmim Melikşah.
Melikşah. Tek başına mı geldin?
Ya arkadaşım var. Annem gel bize telefon verdi. Biz geziyoruz.
Peki.
Arkadaşım evet.
Sevdin mi kitap fuarını?
Evet, çok güzel.
Çok fazla kitap var ama değil mi?
Evet.
Güzel bir şey bu.
Evet.
Kitap da aldın.
Evet.
Okumayı da seviyorsun.
Evet.
Kameraya el sallar mısın?
Hı?
Şöyle kameraya el sallayalım mı?
Evet, yakışıklı çocuklarımızla, kitap sever çocuklarımızla söyleşi yapmaya devam ediyoruz. İsmini alalım.
Kerem Mirza.
Kerem, beğendin mi fuarı?
Evet, çok beğendim.
Anlat, neyini beğendin mesela?
Ee, böyle kitaplar var, bizimle ilgili kitaplar var, çok güzel. Böyle içeriğini çok seviyorum. Bir de fotoğraf çekiliyoruz yazarlarla. Hep bu hep bunların hayallerini kurmuştum.
Harikasın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İnci Hanım, İnci Hanım sizinle görüşebilir miyiz müsaitseniz?
Evet.
Nasılsın?
İyiyim.
Kitap aldın. Beğendin mi kitap fuarını?
Evet.
Bir anlatır mısın bana ne, neyini beğendin mesela?
Mesela boyama kitapları, okuma kitapları hepsi çok güzeldi.
Aldın mı?
Aldım.
Daha alacak mısın? Hazırlıklı geldiniz mi? Çok kitap alacak gibi duruyor. Bir, bir gelin şöyle yanıma, babayla da bir konuşalım. Efendim çok güzel. Ailece buraya insanlar geliyor gördüğünüz gibi. Çok daha yoğun bir teveccüh var, kalabalık var.
Evet.
Kitap fuarını bize değerlendirir misiniz?
Ben her sene takip ediyorum fuarı. Bu sene gerçekten ilgi çok fazla. Geçen yıla oranla yüzde elli artmış gibi gözüküyor. E, bu da şehrimiz için bence güzel. E, hem okuma alışkanlığının kazanılması, yaygınlaşması açısından e, yararlı ve faydalı görüyorum. İnşallah daha güzel e, fuarlarda buluşmak üzere diyelim.
İnşallah. İnci Hanım, bizden bir talebin var mı? Biz gidiyoruz.
Yok.
Sen de güzel kitaplar al kendine. Olur mu?
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Evet gençler, hangi kitaba karar verdiniz? Aldınız, dön bakalım şöyle. Kitap fuarını sevdin mi?
Evet.
Kaç kitap almayı düşünüyorsun?
Şu an beş tane kitap aldım ben.
Aldın mı beş tane? Süper. Adını da söyle.
Ahmet.
Ahmet. Efendim çocuklarımızı buraya getirdiniz. Teşekkür ediyoruz. Bu yaşta kitapla tanıştırmak, buradaki bir kitap yoğunluğu, insan yoğunluğu neler söyleyeceksiniz?
Bu kitap fuarını düzenleyen Sayın Belediye Başkanımız Şahin Şerif Şahin Şerifoğulları'na çok teşekkür ediyorum. Ee, çok büyük bir kültür hizmeti bu yapılan. Ee, ben aile e, büyüğü olarak çocuklarımı küçük yaşlardan, anaokulundan, e, üniversiteye kadar e, donanımlı yetişmesi için çabalıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Allah emeklerinizi boşa götürmesin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, iyi alışverişler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Evet, şimdi benim ne kadar iyi bir baba olduğumu, çocuklarımı kitapla ne kadar çok haşır neşir ettiğimi ispat edeceğim. Hemen hemen her gün ben buradayım ve hemen hemen her gün oğlum da burada. Nakit verdiğim paraları tüketmişler, göster oğlum. Az önce kredi kartımı aldı. Evet, burada alalım. Kredi kartımı. Olsun, değer değil mi?
Değer.
Babayı batırıyoruz ama sonuçta kitap okumuş oluyoruz.
Evet.
Ve tabii ki Arzu Hanım'ın kızı Ecin. Ecin, bakabilir miyim kitaplara?
Tabii ki.
Gün görmemiş düşler. Tabii kız çocuklarının aldığı kitaplarla erkek çocuklarının aldığı kitaplar farklılık gösteriyor. Bir küçük kız masalı.
Hepsi de şiir kitabı, şiir türünden.
Seviyor musun şiir?
Evet, ikisini de imzalattım.
Ben de imzalayayım mı?
Olur.
Kalem var mı?
Yok.
Sonra imzalasam olur mu?
Olur.
Kitap fuarını nasıl buldun? Çok yoğun bir kalabalık var.
Ki, e, kitap fuarı oldukça iyi, çeşitli kitaplar var. Her insana göre değişebilir aslında.
Efendim, dünyanın en güzel manzaralarını sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Nedir dünyanın en güzel manzaraları? Kitap fuarı ve kitap fuarına yoğun ilgi gösteren çocuklarımız. Adını söyle bana.
Mert.
Mert, beğendin mi kitap fuarını?
Evet, çok beğendim. Yani güzel bir şey. Bu kitap fuarı açıldığı için çok memnunuz. Ben elimdeki kitap mesela beğendim, alıp aldım. Macerayla ilgiliymiş, çok güzel. Memnunum yani.
Kaç günde okursun bunu?
Bir hafta.
Bir hafta. Aferin, teşekkürler. Adını söyle.
Arda.
Öykü. Elif.
Lütfen ama. Kitap aldın mı, alacak mısın?
Aldım.
Güzel mi kitap fuarı?
Evet.
Kalabalık, yoğun.
Evet.
Hoş geldin.
Ee, ben kitap aldım. Yani Elazığ Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Ee, yani iyi ki <laughs> şey e, kitap fuarı var. Yani bütün kitaplar çok güzel. Yani iyi ki kitap yani fuarı olmuş güzel yani.
Süper bir röportaj. Elif'ti değil mi adın?
Evet.
Elif, beğendi mi kitap fuarını?
Çok kalabalık e, ve e, şey seçmiş zor biraz.
Ha, seçmesi zor.
Evet.
Tamam. Kaç kitap aldın?
İki.
Hadi, üç. Üç. Aferin. Hadi bakalım, iyi alışverişler. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Beğendin mi kitap? Aldın mı, alacak mısın? Önce önce hanımefendiyle konuşacağız.
Alacağım. Yeni geldik.
İsmini söyler misin bana?
Mihrimah.
Mihriman. Mihrimah mı? Mihrimah. Mihrimah. Kitap fuarını beğendin mi?
Yani.
Ne demek yani? Çok güzel burası. Çok kalabalık.
Henüz yeni geldik.
Geziyoruz.
Kaç kitap almayı düşünüyorsun?
Bir.
Bir. Efendim çocukları bu yaştan kitapla tanıştırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Ne düşünüyorsunuz?
Sağ olun.
Muhteşem bir kalabalık var.
Çok güzel bir etkinlik. Bayağı da kalabalık. İlgi de görmüş bayağı. Ee, belediyeye de teşekkür ediyoruz böyle etkinlikler düzenlediği için. Elazığ'ın buna ihtiyacı var. Ee, bir deprem süreci atlattı. Ee, son Maraş depreminde bayağı bir etkilendi. Dolayısıyla bu tarz etkinliklere ihtiyacı var. Ee, bayağı da ilgi görüyor gördüğümüz gibi. Çocuklar işte e, bir değişiklik olsun, e, bir kitap sevgisi olsun. Aşılamaya çalıştık. Ee, umarım inşallah başarılı olacağız. Ee, teşekkür ederiz belediye başkanımıza.
İyi alışverişler diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. İyi günler, iyi yayınlar.
Baba yettiriyorsun.
Biraz kayboluyor. Kendisini biraz şey yaptım. Kızdım.
Efendim kitap fuarını beğendiniz mi? Çok yoğun bir kalabalık var.
Öncelikle sizlere teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Yoğun bir kalabalık var. Evet, Elazığ'ın buna gerçekten ihtiyacı var. Ee, gerçekten ben de ilk defa geldim. Oldukça etkileyici. Her tür kitap var. Kendim de bayağı bir kitap aldım.
Maşallah.
Evet. Güzel. Hem çocuklarımız hem e, okuyanlarımız hem merak edenler için oldukça güzel olmuş, etkileyici. Teşekkür ederim size.
İyi alışverişler diliyoruz.
Çok sağ olun. Hayırlı günler, hayırlı yayınlar.
Evet Sayın Başkanım. Gezdiniz, kitap fuarımızı dolaştınız, incelediniz. Birkaç defa da siz zaten burada görmüştük. Bize izlenimlerinizi, fuarla ilgili izlenimlerinizi aktarabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi Zülfü Bey malum e, kitap okumanın önemiyle alakalı birçok özlü söz var. Bunlardan benim en çok beğendiğim kitap okumazsan meydan okuyamazsın sözü. Şimdi şunu özellikle belirtmek isterim. Bilimsel gelişmişlikle kitap okuma alışkanlığı arasında doğrudan bir ilişki var. Yani kitap okuma alışkanlığının yüksek olduğu ülkeler aynı zamanda teknolojik olarak, bilimsel olarak gelişmiş ülkeler. Bu anlamıyla bu coğrafyada var olmak istiyorsak, meydan okuyabilecek bir potansiyele, güce sahip olmak istiyorsak kitap okumak zorundayız. Bu yönüyle bu tür fuar etkinlikleri gerçekten çok değerli. Geçen seneye göre katılımın da çok daha fazla olduğunu ve gelen e, kitap evlerinin de içeriklerini daha zenginleştirdiklerini görüyoruz. Nitekim Elazığ'da gerçekten kitap okuma oranının diğer illere nazaran yüksek olduğu bir yer. Bu güzel çalışmadan dolayı Elazığ Belediyesi'ne katkısı olan herkese teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun, değerli görüşlerinizi bizimle paylaştınız Sayın Başkanım. Teşekkür ederim.
Var olun, var olun hocam. Sizlere de teşekkür ediyoruz.